Merhaba arkadaşlar, ben Doğan Doğan. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla beraberiz. Yeni bağlamaya başlayanlar için çok kolay çalabileceğiniz bir türkü notası. Süt içtim dilim yandı. Ağır bir şekilde başlıyoruz. La, si, do, re, do, re, re, re. Bir daha alalım. La, si, do, re, do, re, re, re. La, si, do, re, do, re, re, re. Son kez alalım. La, si, do, re, do, re, re, re. Şimdi şerit kodlama yapalım. İzmir, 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 İzmir. Bir daha alalım. La, si, do, re, do, re, re, re. Devam edelim. Do, re, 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 do, si. Tekrar alıyoruz. Do, re, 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 do, si. Şerit kodlama yapalım. İzmir, İzmir, Van, Van. Tekrar bir son kez alalım. Do, re, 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 do, si. Baştan oraya kadar bir gelelim. Birleştirelim bu iki ölçüyü. La, si, do, re, do, re, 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 do, re, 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 do, si. Bir daha alıyoruz. La, si, do, re, do, re, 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 do, re, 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 do, si. Devamına geçiyoruz. La, si, do, re, si, do, la, si. Bir daha. La, si, do, re, si, do, la, si. Bir daha alalım. La, si, do, re, si, do, la, si. Şerit kodlama yapalım. İzmir, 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 İzmir. Bir daha. La, si, do, re, si, do, la, si. Devamına geçiyoruz. Sol, sol, do, si, la, la. Bir daha. Sol, sol, do, si, la, la. Bir daha alalım. Sol, sol, do, si, la, la. Sol orta tellerin bu işi arkadaşlar. Şerit kodlama yapalım. İzmir, İzmir, Van, Van. Bir daha. Sol, sol, do, si, la, la. Bu iki ölçüyü birleştirelim. La, si, do, re, si, do, la, si, sol, sol, do, si, la, la. Bir daha. La, si, do, re, si, do, la, si, sol, sol, do, si, la, la. Son kez alalım orayı. La, si, do, re, si, do, la, si, sol, sol, do, si, la, la. Şimdi baştan sona kadar bir gelelim. La, si, do, re, do, re, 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 do, re, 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 do, si, la, si, do, re, si, do, la, si, sol, sol, do, si, la, la. Bir daha alalım. La, si, do, re, do, re, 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 do, re, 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 do, si, la, si, do, re, si, do, la, si, sol, sol, do, si, la, la. Şimdi şerit kodlama yapalım. İzmir, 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 Van, Van. İzmir, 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 Van, Van. Son kez bir daha icra edelim. La, si, do, re, do, re, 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 do, re, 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 do, si, la, si, do, re, si, do, la, si, sol, sol, do, si, la, la. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı güzel günler dilerim.